Sonunda başlar.
Ee, Ece, sen her gün setlerdesin. Ee, çekilen oluyorsun, çekilen olduğunda bile işin mood board'una da karışıyorsun, kreatifine de karışıyorsun. Çünkü moda ile ilgili her yol sana çıkıyor. Şimdi New York'u da biliyorsun, buranın da bütün dinamiklerini biliyorsun. Maybelline New York adı üstünde, e, New York'un hareketinden, enerjisinden ilham alıyor. Neler hissediyorsun? Nasıl bir proje oldu bu senin için? E, birazcık senin açından e, bu işi anlatır mısın?
Ee, evet, birkaç açısı var benim için. Gerçekten çok keyifli ve mutlu olduğum bir proje oldu. Öncelikle dediğin gibi ben hani çok uzun yıllardır hem işin mutfağında hem kamera önü kamera arkası olduğum için ee, ve gerçekten tutkuyla bütün açılarından bu işin içerisinde olduğum için yaratıcı endüstrilerin, modanın keza ve güzellik sektörünün ee, Maybelline'le beraber işbirliğinin öncelikle kreatif süreci bence çok güzeldi. Çok eğlenceliydi ve çok yaratıcıydı. Yani e, kampanyamız, fotoğraflarımız, çekimlerimiz hepsi gerçekten tüm marka olarak e, çok e, güzel ve kreatif geçti. O ayrı bir yerde. Onun haricinde de e, zaten e, marka değerleri olarak benim kendi hayattaki değerlerime çok uygun bir marka olması benim için önemliydi zaten. Bu da nedir aslında, nasıl özetleyebiliriz? Şimdi güzellik zaten tarih boyunca biliyorsun çok e, algısı değişmiş, tanımı değişmiş, çağlar boyunca kendi içinde dönüşmüş bir algıyken e, Maybelline markası gerçekten güzelliği e, özgünlükle, aslında orijinallikle, farklılıklarla ve e, kişinin aslında kendine olan özgüveninin yaydığı ışıkla bağdaştırıyor. Bu bence çok altın değerinde değer, değerler. E, bu gerçekten hani bazen böyle klişe gibi düşünülür ama gerçekten öyle ya. Bu ışık meselesi, bu bütünlük meselesi, bu aura meselesi, bu aurayı ve ışığı yayan da aslında insanın gerçekten e, o özgüvenini yansıtması, bunu da gerçekten taçlandırması. Bir güzellik ürününün bunu taçlandırıyor olması bence çok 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 şık. Ee, bir de New York var tabii ki de.
New York biliyorsun, senin de hani tutkunu olduğun bir şehir. Benim de uzun yıllar yaşadığım ve tutkunu olduğum bir şehir. New York zaten kendi içinde bir kavram. Yani e, o yüzden Maybelline artı New York ikisi bir arada benim için duble e, efekt. E, şöyle, e, New York'un zaten kendi kodları, dinamizm, işte e, bireysellik ama özgünlük ama evrensellik ama aidiyet ama farklılık, farklılıkların kucaklanması, dahil edicilik, daha koy üstüne yani. E, bütün bunları e, barındıran bir e, şehir ve gerçekten o frekansa girdiğiniz zaman bırakamadığınız, bağımlısı olduğunuz bir şehir. O yüzden e, tüm bunların birleşiminin içerisinde bir kampanyada olmak ve çok güzel isimlerle, kendi alanında gerçekten çok güzel isimlerle, e, kendi güzellikleri ve farklılıkları hepimizin böyle çok aslında buluştuğu bir nokta olması, e, bunun da bir kampanyaya dönüşmesi bence hmm, çok güzel. <laughs>
Ee, çok güzel bir işbirliğindesin. Ee, bence çok uzun vadeli ses getirecek. Şu an ses getiriyor, yılbaşından beri bunu konuşuyoruz ama daha da uzun kapılar açacağını düşünüyorum. Neler hissediyorsun? Biraz da sen anlat.
Çok güzel oldu gerçekten. Ee, ışığından, e, görüntülerine, e, fotoğraflarından, müziğine, e, bütünüyle şahane bir iş oldu gerçekten. Ben de gördüğümde şu anda yapım aşamasının her anında vardım tabii ki. Siz çok iyi biliyorsunuz ki e, detaylara ne kadar önem verdiğimi. E, her aşamasında bulundum ama bu kadar şahane bir ekiple e, çalışınca gerçekten her şey çok daha kolaylaşıyor ve bir lüks haline geliyor. Vay diyorum ki ne kadar doğru bir yerdeyim. Onu e, çok hissettiğim bir proje oldu gerçekten. E, ve aynı zamanda da e, içinde olmasaydım da gerçekten bayılarak izleyeceğim ve alkışlayacağım bir iş olurdu. E, tamamen dünya standartlarında yapılmış bir e, kampanya, bir, bir reklam çekimi. O yüzden içinde bulunduğum için gerçekten çok mutluyum ve çok heyecanlıyım.
Ee, ikon doğuluyor mu? İkon olunuyor mu?
Bence olunur. Bence olunur. Tabii ki şartlar çok önemli. Ama inanç, inat ve bildiğini okumak çok önemli bir şey bence.
Aramızdaki en kıdemli Maybelline yüzü sensin aslında. iki bin on dokuz yılından beri çok güzel işlere imza attınız. Bu çok başka bir e, işbirliği oldu. Baş, bambaşka bir yapı. E, neler hissediyorsun? Neler söyleyeceksin?
Yani ben e, iki bin on altı sonunda başladım bu işe. iki bin on yedi diyelim ve iki bin on dokuzda çok büyük bir işle biz Amerika'ya gittik birlikte. O yüzden benim gerçekten kariyerimde çok, e, emekleri vardır kendilerinin. Çok mutluyum. Bu gece için ayrı heyecanlıyım. Bu kampanya için bambaşka heyecanlıyım. Ben yaz başı öğrendim bu kampanyayı. İlk anlattılar yemekte falan böyle Kendimden geçtim çünkü biraz bencilce de düşününce benim kariyerim için gerçekten hani çok böyle nokta atışı, evet Gülşen, EceSükan ve ben falan. O yüzden çok mutluyum. <laughs>
Ee, böyle sen aslında o kıdemdesin. Bir influencer olarak, içerikçi olarak, influencer demeyeyim ama hani YouTube'da bu işleri ilk başlatan, daha doğrusu ilk başlatan ve yukarı çok zıplatan. Artık o kıdemdesin. Sen kendine ikon diyor musun? Biz sana diyoruz da.
E, madem böyle bir kampanya çektik, madem beni böyle konumlan diyorum.
Açık ol ama hep öylesin.
<laughs> Diyorum ya, diyorum yani. Gerek marka işbirliklerim olsun, çektiğim işler olsun diyorum.